İş ve güç tanımlarını öğrendik. Şimdi de enerji ile devam edelim. Enerji bir cisim veya sistemin iş yapabilme yeteneğine diyoruz. Enerji skaler bir büyüklüktür ve birimi de jüldür. Biraz önce e, işin biriminin de jül olduğunu söylemiştik. Görüldüğü gibi enerjinin birimi de jül. Yani iş ve enerji aynı türden şeylerdir. Bununla ilgili konumuzun devamında konuşacağız. Şimdi ilk olarak enerji çeşitlerine bakalım. Biz bu konumuzda mekanik enerji çeşitlerini inceleyeceğiz. Mekanik enerjiyi ana olarak ikiye ayırabiliriz. Bir kinetik enerji ve iki potansiyel enerji. Kinetik enerjiyi kendi içerisinde öteleme kinetik enerjisi ve dönme kinetik enerjisi. Potansiyel enerjiyi de kendi içerisinde durum potansiyel enerjisi ve yay potansiyel enerjisi olmak üzere e, ikiye ayırabiliriz. Şimdi kinetik enerji çeşitlerinden birincisi öteleme kinetik enerjisiyle başlayalım. Öteleme kinetik enerjisi cisimlerin normal öteleme hızlarından dolayı sahip olduğu enerjidir. Buradaki gördüğümüz K cisminin kütlesi M olsun ve V hızıyla şekildeki gibi yer değiştirme hareketi yapıyor olsun. Bundan dolayı sahip olduğu enerjiye de kinetik enerjiye de öteleme kinetik enerjisi diyeceğiz. Şekildeki K cisminin sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki mv kare formülüyle ifade edilir. Buradaki M cismin kütlesi, V de cismin o andaki hızıdır. Eğer cismin hızı iki katına çıkarsa buradaki kinetik enerjinin dört katına çıkacağına dikkat edelim. Kütle iki katına çıkarsa kinetik enerji yine doğru orantılı olduğu için iki katına çıkmaktadır. Bununla ilgili şekildeki sorumuzu inceleyelim. Sürtünmeli doğrusal bir yolda K noktasından on metre bölü saniye hızla harekete başlayan iki kilogram kütleli cisim L noktasından yedi metre bölü saniye hızla geçiyor. Buna göre cismin K L yolu boyunca kaybettiği kinetik enerji kaç jüldür? Öncelikle cismin buradaki kinetik enerjisini bulalım. Kütlesi iki kilogram. Buna göre ilk enerjisi E bir eşittir. bir bölü iki mv kare formülünde yerine yazılırsa bir bölü iki çarpı cismin kütlesi iki çarpı hızı on olduğu için onun karesi. Buradaki ikiler sadeleştiğinde cismin ilk kinetik enerjisini onun karesi yani yüz jül olarak bulabiliriz. İkinci durumdaki kinetik enerjisini hesaplayalım. Ee, hızı yedi metre bölü saniye olduğundan dolayı E iki eşittir. Yine formülümüzde yerine yazarsak bir bölü iki çarpı kütlesi iki, hızının karesi yani yedinin karesini alacağız. Bu durumda ikiler sadeleştiğinde ikinci durumdaki kinetik enerjisini de kırk dokuz jül olarak bulabiliriz. Şimdi cismin K noktasından geçerkenki enerjisi yüz jül. L noktasından geçerkenki enerjisi kırk dokuz jül. Demek ki enerjisinde yüz eksi kırk dokuz, elli bir jüllük bir azalma olmuş olmalı. Buna göre sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
Şimdi kinetik enerji çeşitlerinden ikincisi dönme kinetik enerjisini inceleyelim. Cisimler sadece öteleme hareketi yaptıklarından dolayı değil, aynı zamanda döndüklerinden dolayı da bir kinetik enerjiye sahiplerdir. Ee, bir eksen etrafında omega açısal hızıyla dönen katı bir cismin kinetik enerjisini bir bölü iki I omega kare formülü ile hesaplıyoruz. Buradaki I eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik torku, omega da cismin açısal hızıdır. Bu durumda, e, biz bunları şekildeki gibi yerine koyarak cismin, e, dönme kinetik enerjisini hesaplayabiliriz. Buradaki I değeri cismin şekline, içinin dolu olup olmamasına göre ve dönme eksenine göre değişen bir niceliktir. E, bunu ezbere bilmemize gerek yok. Sorularda hesaplama yapmamız isteniyorsa o bize verilecektir. Şimdi kinetik enerji çeşitleriyle ilgili önemli bazı yerlere dikkat edelim. Eğer bir cisim dönmeden kayarak ilerliyorsa, yani öteleme hareketi yapıyorsa sahip olduğu enerji öteleme kinetik enerjisi, yani bir bölü iki m v karedir. Eğer cismimiz sadece dönme hareketi yapıyorsa, yani bir O noktası etrafında omega açısal hızıyla dönüyorsa ve eylemsizlik momenti de şekildeki gibi I ise bu durumda sadece dönme kinetik enerjisi vardır ve değeri bir bölü iki I omega karedir. Fakat eğer cismimiz dönerek ilerliyorsa, yani aynı zamanda hem öteleme hareketi, yer değiştirme hem de dönme hareketi yapıyorsa, yani bir arabanın tekerleğini düşünebiliriz, dönerek ilerliyor. Buna göre cismin sahip olduğu kinetik enerji nedir diye eğer burada sorulursa sadece bir bölü iki m v kare diyemeyiz çünkü dönüyor. Sadece bir bölü iki I omega kare diyemeyiz çünkü cisim öteleme hareketi de yapıyor. Dolayısıyla burada cismin kinetik enerjisi nedir denildiğinde hem öteleme kinetik enerjisi hem de dönme kinetik enerjisi, e, yazılarak toplam kinetik enerjisi ifade edilmelidir. Buna göre şekildeki dönerek ilerleyen cismin, e, toplam kinetik enerjisi bir bölü iki m v kare ötelemeden dolayı olan ve artı bir bölü iki I omega kare dönmeden dolayı olan kinetik enerjilerinin toplamı şeklinde ifade edilebilir. Burada şekildeki iki enerjiyi birbirine benzer şekilde yazabilmek için cismimizin açısal hızıyla çizgisel hızı arasındaki, e, V eşittir omega çarpı R ilişkisini de bilmemiz gerekiyor. Buradaki R cismin şekildeki gibi yarıçapıdır. Dönme kinetik enerjisi ile ilgili iki bin yedi yılında Ö S S Fen ikide sorulmuş bir sorumuz var. Şekildeki K L dişlilerinin yarıçapları sırasıyla iki R R, eylemsizlik momentleri de dört I ve I'dır. K dişlisi omega açısal hızıyla dönerken, e, K'nın dönme kinetik enerjisi E K, L'ninki de E L oluyor. Buna göre E K bölü E L oranı kaçtır? E, K eğer omega açısal hızıyla dönüyorsa L de şekildeki yönde acaba kaç omega açısal hızıyla döner? Burada tur sayılarını bilmek açısal hızlarını bilmekle aynıdır. Yani daha önce basit makinalarda gördüğümüz gibi eğer K ok yönünde bir tur dönerse yarıçapı L'nin iki kat küçük olduğu için o ok yönünde iki tur döner. Dolayısıyla tur sayıları oranı açısal hızlarının oranı olduğundan burada K'nın açısal hızı omega ise L'nin açısal hızı da iki omega'dır.
Buna göre cisimlerin dönme kinetik enerjilerinin oranı bize soruluyor. Hemen E K'yı yazalım. E, formülümüz bir bölü iki I omega kareydi. bir bölü iki çarpı K'nın eylemsizlik momenti dört I çarpı açısal hızının karesi yani omega kare. Şimdi de L'ninkini ifade edersek bir bölü iki çarpı e, eylemsizlik momenti I, e, açısal hızı da iki omega yani iki omega'nın karesini alıyoruz. İkisini taraf tarafa oranladığımızda bir bölü ikiler ve i'lar götürecek. Buradaki iki omega kare dışarıya dört omega kare olarak çıkacak. dört omega kare üstteki dört omega kareyi götüreceğinden dolayı E K bölü E L oranını bir olarak bulabiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Dönme kinetik enerjisi ile ilgili bundan üç sene sonra iki bin on yılında sorulmuş L Y S sorusu da görüldüğü gibi bir önceki soruyla oldukça benzer. Ee, burada şekildeki K L dişlilerinin yarıçapları sırasıyla R ve iki R olarak veriliyor. K dişlisi sabit açısal hızla dönerken dişlilerin dönme kinetik enerjileri birbirlerine eşit oluyor. Görüldüğü gibi bu sefer dişlilerin, e, enerjilerinin birbirlerine eşit olduğu verilmiş. Buradaki L'nin biraz önceki soruda olduğu gibi açısal hızına omega dersek K'nın açısal hızı yarıçapı iki kat küçük olduğundan dolayı iki omega olur. Bunların eylemsizlik momentlerinin yani I K ve I L'nin oranları bize soruluyor. Şimdi buna göre tekrar e, cisimlerin dönme kinetik enerjileri birbirlerine eşit olduğuna göre önce onları yazar, daha sonra da birbirlerine eşitlersek K'nın dönme kinetik enerjisi bir bölü iki çarpı I'sı I K çarpı açısal hızda iki omega olduğundan iki omega'nın karesi. L'ninkini ifade edersek o da bir bölü iki çarpı I L çarpı E, açısal hızı omega olduğu için omega kare. E K ve E L soruda birbirlerine eşit olarak verildiğine göre bunları şekildeki gibi birbirlerine eşitlersek buradaki bir bölü ikiler, e, ve iki omega'nın karesi dört omega kare yapacak. Oradaki omega kareler birbirlerini götürdüğünde I K çarpı burada kalan dört eşittir I L'dir. Buna göre I K bölü I L oranı eşittir bir bölü dört olarak bulunabilir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Dönme kinetik enerjisi ile ilgili sıradaki sorumuzda kaymadan dönerek ilerleyen K küresi ile O'dan geçen mil etrafında dönebilen L küresi özdeştir. K küresinin öteleme hızı ile L küresinin çizgisel hızları eşit ise K küresinin toplam kinetik enerjisi E K, E K'nın L küresinin dönme kinetik enerjisi E L'ye oranı kaçtır? Burada kürenin eylemsizlik momenti de I eşittir iki bölü beş m r kare olarak verilmiş. Şimdi ilk olarak L cisminden başlayalım. L sadece dönme hareketi yapıyor. Bunun açısal hızına omega diyelim. Ee, buna göre L'nin sahip olduğu dönme kinetik enerjisi E L eşittir bir bölü iki I omega kare formülünden bulunabiliyordu. Formülümüzü yazalım. Şimdi burada verilenleri yerlerine yazarsak eğer E L eşittir bir bölü iki çarpı soru bize I'sını iki bölü beş m r kare olarak verdiğinden I yerine iki bölü beş m r kare.
Ve şimdi buradaki omega kare yerine de, e, biraz önce söylemiştik. Cismin çizgisel hızı ile açısal hızı arasında V eşittir omega çarpı R ilişkisi vardı. Buradan eğer biz omega'yı çekersek omega V bölü R'ye eşittir. Bunu şekildeki gibi omega'nın yerine yazarsak eğer, e, demek ki V kare yerine omega kare yerine V kare bölü R kare ifadesi yazılabiliyor. Buradan şekildeki R kareler ve ikiler sadeleştiğinde L'nin sahip olduğu dönme kinetik enerjisinin değerini bir bölü beş M V kare şeklinde yazabiliriz. Görüldüğü gibi bunu kullanarak, e, M V kare cinsinden L'nin kinetik enerjisini ifade etmiş olduk. Şimdi, e, K'nın kinetik enerjisine bakalım. K'nın kinetik enerjisi hem öteleme hem de dönme hareketi yaptığından dolayı bir bölü iki M V kare ile bir bölü iki I omega karenin toplamıdır. Şimdi burada K cismi ile L özdeş olduğundan dolayı ve dönüş hızları da birbirlerine eşit olduğundan dolayı biraz önce L için yaptığımız hesapta bir bölü iki omega kareyi bir bölü beş M V kareye eşit olarak bulduk. Dolayısıyla bunu direkt burada yerine yazabiliriz. Yani K'nın kinetik enerjisi bir bölü iki M V kare artı, e, buradaki dönme kinetik enerjisi de L'ninkine eşit. Yani bir bölü beş M V kare. İkisini topladığımızda K'nın toplam enerjisini, e, beş yedi bölü on M V kare olarak bulabiliriz. Soru burada bize ikisinin birbirine oranını sorduğundan dolayı K'nın kinetik enerjisi yedi bölü on ile orantılı. L'nin kinetik enerjisi de bir bölü beş ile orantılı. İkisi oranlandığında cevap yedi bölü iki olarak bulunabilir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.